Teknolojinin ilerleyişiyle birlikte simülasyonlar her geçen gün daha gerçekçi ve detaylı oluyor. Geçmişteki olayları analiz, gelecekteki olayları tahmin edebiliyoruz. Bazıları gelecekte simülasyon teknolojisi o kadar ilerleyecek ki gerçek dünyanın geçmişteki halini birebir simüle edip izleyebileceğiz diyorlar. Hatta biz şu an torunlarımızın bir simülasyonu olabiliriz diyenler bile var. Şimdi siz gerçeklik kavramını sorgularken oyunumuza geçelim. Tamamıyla gerçekçi savaş simülatörü isimli bu oyunumuz bahsettiğim özelliklerin binde birine sahip değil ve teknolojinin nimetlerinden pek de faydalanmamayı kendine konsept edinmiş. Bu oyunda size verilen limitli ünite ve parayla rakibinizi yenmeye çalışıyorsunuz ve ortaya gerçekten enteresan sahneler çıkıyor. Ama bu kaosun gerçekçi olan bir yönü var ki siz ne kadar zeki bir komutan olursanız olun askerleriniz geri zekalı oldukları için zor duruma düşmeniz olası. Hani size ok atmayı kim öğretti denecek bir durum bile değil. Akıl sır ermiyor. Ama ahmak şansı işte. Bazen işler lehinize dönüyor. Dostçul ateşe dikkat etmeyi de burada öğrendim ben. Elveda ön topçu. Ve elbette her simülasyonda olduğu gibi bunda da minik bir hata payı var. Bazı çok da önemli olmayan hatalar ortaya çıkabiliyor.
Oyunun az miktardaki ana görevlerini bitirdikten sonra özgür modda istediğiniz miktarda farklı üniteleri kapıştırıp eğlenebilirsiniz. Ancak büyük savaşlar istiyorsanız sağlam bir bilgisayara sahip olmalısınız. Kasıyor. Tüm kasti saçmalığına ve basitliğine rağmen bu sadistik oyunun gerçekten çok eğlenceli olduğunu itiraf etmeliyim. Oyun test sürümünden çıkıp da yeni özelliklerle geldiğinde kesinlikle çok popüler olacaktır. Daha fazla oyunlara gömme videosu için kart.